Eğitimhane'den herkese merhabalar. onuncu sınıflar matematik ders kitabı sayfa yüz otuz iki alıştırma çözümleriyle sizlerle beraberiz. İlk sorumuza bakacak olursak iki fonksiyon da reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fx fonksiyonumuz iki x eksi beş, gx fonksiyonu ise dört x olarak veriliyor. Buna göre A şıkkı f bileşke g'nin bir bölü dörtteki değerini soruyor bize. Şimdi şurayı bir silelim sizlere daha rahat anlatmak için şöyle uygun bir ortam hazırlayalım. Şunları da sileyim. Şöyle daha rahat olacak çözüm için. Evet, A şıkkını çözelim. A şıkkında şöyle yapıyorsunuz. F fonksiyonunu yazıyorum. iki x eksi beş. Ben öğrencilere anlatırken böyle yan yana yazıp e, anlatınca daha rahat anlıyorlar. Bu yöntemi takip ediyorum. Belki siz e, klasik yöntemi takip ediyorsunuz. Önce G bir bölü dördü sonra çıkanı da F yazıyorsunuz. Aslında iki metot da aynı yere çıkıyor. Önce ne yapıyoruz? Şunu bir bölü dördü dört x'e yazıyoruz. X yerine bir bölü dört yazıyoruz. Yazınca dörtler gitti. Şurası bir oldu. Çıkan sayıyı sonraki fonksiyona yazıyoruz. Yani iki çarpı bir eksi beş, iki çarpı bir, iki. beşten çıkar. Cevabımız eksi üç olacak A şıkkında. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında da aynı mantığı yapacağız. F fonksiyonuyla F fonksiyonunu bileşkeye alıp bir bölü iki yazacağız x yerine. F fonksiyonumuz iki x eksi beş. Bileşke tekrar f fonksiyonu iki x eksi beş. Bunun bir bölü ikideki değeri. Şimdi x yerine bir bölü iki yazalım. Yani iki çarpı bir bölü iki eksi beş. İkiler gitti. bir eksi beş eksi dört olacak. Şimdi çıkanı sonraki fonksiyona yazıyoruz x yerine. Yazalım. iki çarpı eksi dört eksi beş. iki çarpı eksi dört eksi sekiz şurası. Eksi beş daha cevap eksi on üç olacak. Gelelim C şıkkına. G bileşke G'nin bir bölü on altıdaki değeri. G fonksiyonumuz zaten dört x'ti. Bileşke bir daha dört x. Bunun bir bölü on altıdaki değeri. X yerine bir bölü on altı yazalım. Önce yazdık. dört çarpı bir bölü on altı sadeleştirirseniz burası bir bölü dört olacak. Şimdi çıkanı getirip bir daha buraya yazıyoruz. dört çarpı bir bölü dört yapacaksınız. dörtler gitti. Cevabımız burada bir oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci soruya. İkinci soru yine fonksiyonlarımız ikisi de reelden R'ye tanımlı. Fx fonksiyonumuz eksi üç x artı iki, gx fonksiyonu dört artı x fonksiyonları veriliyor. Aşağıdaki fonksiyonların eşleştirme kurallarını yazınız ve grafiklerinizi çiziniz diyor. Ee, biraz e, dört şıklı, evet, e, uzayacak işimiz zor değil. Sadece işlemlerimiz var. Bunları uzun uzun sizlere anlatacağız. Şimdi A şıkkını yapıyorum. A şıkkını şurada çözeyim. F bileşke G diyor. Önce F fonksiyonunu yazıyorum. Eksi üç x artı iki. Bileşke G fonksiyonunu yazıyorum. dört artı x.
Bileşke alırken yapmanız gereken şu, sağdaki ifadeyi getirip solda x yerine yazmak. Yani eksi üç çarpı dört artı x artı iki. Eksi üçü içeri dağıtıyoruz. Eksi üç çarpı dört eksi on iki. Artı iki ile toplarsanız eksi on. Eksi üç ile de x'i çarparsanız eksi üç x. Buna y eşittir. Grafik çizeceğimiz için y eşittir e, fonksiyonlarımızın bileşkesi y eşittir eksi on eksi üç x olsun. Şimdi grafik çizeceğimiz için şunu yapıyorsunuz. Önce x'e sıfır veriyoruz. X'e sıfır verince y eksi on olacaktır. Sonra y'ye sıfır verin. Y'ye sıfır verince x değerimiz de eksi on bölü üç çıkıyor. Bunları artık siz denklem çözerken yapabilirsiniz. Uzun uzun anlatmayalım çünkü grafik çizerken bunları anlatmıştık. Şimdi y eksenini eksi onda kesiyor. Grafiği kesen noktaları işaretliyoruz. X eksenini eksi on bölü üçte kesiyor. İşaretledik. Bu noktalardan geçen doğrumuzu çiziyoruz. Bu bizim grafiğimiz olmuş oluyor. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında ise ne var bir bakalım. Ee, G bileşke F var. Şimdi G fonksiyonunu yazalım. dört artı x bileşke F fonksiyonu eksi üç x artı iki. Bunu getirip x yerine yazıyorduk her zaman olduğu gibi. dört eksi üç x, şurayı güzel yazalım, karalama oldu. dört eksi üç x artı iki. Yani altı eksi üç x çıktı. O zaman fonksiyonumuz y eşittir altı eksi üç x. Yapalım. X'e sıfır verdik yine. Y değerimiz altı. Y sıfır verdik. X değerimiz de iki olacak. Şimdi fonksiyonumuzun grafiğini oluşturalım. X eksenimiz, y eksenimiz. Y eksenini altıda kesiyor. X eksenini ikide kesiyor. Şu şekilde bu noktaları işaretledikten sonra doğrumuzu çiziyoruz. Grafiğimizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ee, gelelim C şıkkına. Bütün sorular aynı. Tek tek sizlere anlatayım. C şıkkında ise F bileşke F var. F fonksiyonunu yazıyoruz. Kendisiyle bileşke alacağız. üç x artı iki bileşke üç x artı iki eksi üç x artı iki. Şimdi ne yapacaksınız? X yerine eksi üç x artı iki yazıyoruz. Eksi üç çarpı eksi üç x artı iki artı iki. Şimdi dağıtalım şunu. Dağıtınca eksi üç çarpı eksi üç dokuz x oldu burası. Eksi üç çarpı iki eksi altı artı iki daha eksi dört olacak. O zaman y eşittir dokuz x eksi dört fonksiyonunu bulduk. Hemen x'e sıfır veriyoruz. Y kaçta kesiyor? Eksi dörtte. Y'ye sıfır veriyoruz arkadaşlar. X'i de dört bölü dokuzda keser. Hemen çizelim. E, Y'miz negatif, x'imiz pozitif. O zaman şu şekilde çizelim. Dördüncü bölgeyi büyük alalım. X'imiz eksi dört, pardon y'miz eksi dört, x'imiz dokuz bölü dört şurada bir yerde. Yani dört bölü dokuz. Evet, hemen çiziyoruz doğru grafiğimizi. Evet, e, fonksiyonumuzun grafiğini çizmiş olduk bu şekilde. E, Ç şıkkının çözümünü de size bırakayım. Hemen hemen hepsi aynı. E, bu fonksiyonların x'inin grafiği G bileşke G'nin arkadaşlar bileşkesini alırsanız e, x artı sekiz çıkacak sonucunu söyleyeyim. E, grafiğini de size bırakayım artık. Çünkü kolay, zorlanmayacaksınızdır. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda arkadaşlar gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu ve g fonksiyonları için fog üç x eksi bir ve f fonksiyonu da üç x eksi bir. Dikkat ettik mi? Buna göre g bileşke g'nin yüz tane g fonksiyonun bileşkesinin eksi birdeki değeri kaçtır diyor bize. Bunu şöyle düşünüyoruz. Bakın fonksiyonlarda bileşke almışız. Yani g hiçbir işe yaramamış. F fonksiyonu yine aynı şekilde ortaya çıkmış. Eğer arkadaşlar bir fonksiyon başka bir fonksiyonla bileşkeye giriyor ve fonksiyonu değiştirmiyorsa o fonksiyonumuz birim fonksiyondur. O zaman gx fonksiyonu birim fonksiyon olmak zorunda. Bulduk o zaman gx fonksiyonumuz birim fonksiyon olur. Birim fonksiyonun bütün bileşkeleri yine birim fonksiyondur. İsterseniz bunu yüz tane değil de daha fazlasını bileşkeye alın. Sonuç değişmeyecektir. Burası benim için yine g eksi bir olacaktır. Çünkü birbirini g birim fonksiyonda bileşkeler sürekli birbirini verir. Neden? Çünkü ne yapıyoruz? X bileşke, x bileşke, x bileşke, x. Kaç tane? yüz tane. Bunlar da eksi bir yazıyoruz. Eksi bir yazdım, eksi bir oldu. Eksi bir yazdım, eksi bir oldu. Bu şekilde gidecek. Şimdi birim fonksiyonda g eksi bir, x yerine eksi bir yazınca cevabımız eksi bir olacak tabii ki. Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruya şöyle bir bakalım. Dördüncü soruda e, fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx eşittir e, bir eksi x olmak üzere. F bileşke f'nin doksan dokuz tane bileşkesinin birdeki değeri kaçtır? Önce şunu yapalım. f biri bulalım. f bir bir eksi bir yani sıfır çıkacak. Şimdi f sıfırı bulalım. f sıfır mutlak değer bir eksi sıfır, bu da bir çıkacaktır. Tekrar e, çıkanı yazıyoruz. Yani f biri buluyoruz bu sefer. Yine bu da sıfır çıkacaktır. Az önce yaptık. E, F sıfır bulursak tekrar yine bire döneceğiz. Yani arkadaşlar şu bulduğumuz F bir, şu bulduğumuz F bileşke F oluyor aslında. Bunun birdeki değeridir. Çünkü çıkanı yazdık. Burada da çıkanı yazdık. Şu ne demek? F bileşke F bileşke F. Yani üç tane bileşke yapmış oluyoruz. Bunun birdeki değerini sormuş oluyor bize. Şu ne oluyor? dört kere yapmış oluyoruz. Evet, dört kere bileşke birdeki değeri. Cevabımız burada da bir çıkıyor. Şimdi dikkat ederseniz fonksiyon bir ne yapıyor? Bir sıfır oluyor. Önce sıfır oluyor, sonra bir oluyor. sıfır oluyor, bir oluyor. Yani e, f birimiz sıfırdı. Tek bileşkelerde, tek sayılı bileşkelerde sıfır oluyor. Bu da sıfırdı. Şurası sıfır çıktı, burası bir çıktı. Nereden biliyorum? Şunlardan dolayı. Şurası da bir çıktı. Şimdi tek bileşkelerde sıfır, çift bileşkelerde bir. Teklerde sıfır, çiftlerde bir. Şimdi doksan dokuz da tek olduğu için bunun cevabı da arkadaşlar tabii ki sıfır olacaktır. Çünkü teklerde sıfır oluyor cevabımız. Evet, geldik beşinci soruya. beşinci soruya şöyle bir bakacak olursak bakalım bize ne soruyor. Reel sayılardan reel sayılara tam da fx eşittir mutlak değer x eksi on iki olduğuna göre f bileşke f a dört eşitliğini sağlayan a değerini bulunuz diyor bize. Şöyle yapalım yine aynı mantıkla. Şöyle kalemi alalım. Evet, şunu alıyorum. F bileşke f demek yazıyorum. F fonksiyonu x eksi on iki bileşke x eksi on iki. Bunun a'daki değeri dörtmüş. Şimdi a yazdım. Şurası mutlak değer a eksi on iki oldu. Şimdi bunu getirip x yerine yazıyorsunuz. Aynen şu şekilde. Mutlak değer, mutlak değer, yani mutlak değer içinde mutlak değer a eksi on iki eksi on iki eşittir dört. Şimdi mutlak değer denklemler çözülürken o değerin bir pozitifine eşitlenir, bir negatifine. Birinci mutlak değerden kurtarıyorum. Yani şu mutlak değeri yok edersem şu şekilde yazacağım. Mutlak değer a eksi on iki eksi on iki eşittir dört. Öbür tarafta ise mutlak değer a eksi on iki eksi on iki eşittir eksi dört yapacaksınız. Şimdi bunu çözelim. Attık bu tarafa dördü. Mutlak değer a eksi on iki eşittir on altı. Şimdi yine mutlak değerimiz çıktı. Bunu da iki kola ayırıp çözmemek durumundayız.
Buradan a eksi on iki eşittir on altı. Bir de a eksi on iki eşittir eksi on altı yapacaksınız. on iki karşıya atarsak a eşittir yirmi sekiz. on iki karşıya atarsak a eşittir eksi dört. Sonra yine on ikiyi karşıya atıyoruz. A eksi on ikinin mutlak değeri eşittir sekiz. Şimdi bunu da iki tarafa ayırıyoruz. Yani iki kısma ayırıyoruz. A eksi on iki eşittir sekiz. Buradan a eksi on iki eşittir eksi sekiz yapacaksınız. on iki karşıya atarsak a eşittir. Buradan yirmi çıkıyor. on iki karşıya atarsak buradan da a eşittir dört çıkıyor. O zaman A'nın alabileceği değerleri bulunuz. yirmi sekiz, eksi dört, yirmi ve dört olarak bulunur. Geldik altıncı soruya. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre G O F fonksiyonu liste yöntemiyle yazınız diyor. Şimdi e, G O F'ta önce ne yapacaksınız? E, bir üçe gitmiş, takip edelim. üç ikiye gitmiş. O zaman bir ikiye gitmiş olur. Hemen liste yöntemiyle yazmak için küme parantezi içinde bir ikiye gitmiş. Yani bir virgül iki yazıyoruz parantez içinde. Sonra takip edelim. iki bire gitmiş, bir beşe gitmiş. O zaman iki beşe gitmiş oluyor. iki virgül beş yazıyoruz. Oldukça basit zaten, kolay bir soru. Peki üçe bakalım. üç dörde gitmiş. dört ise bire gitmiş. O zaman ne oluyor? üç bire gitmiş oluyor. Cevabımız üç virgül bir olacak üç için. Evet, liste yöntemini bu şekilde yazmış olduk. Gelelim yedinci soruya. yedinci soruda A kümesi eşittir bir, iki, üç, dört, beş kümesi veriliyor. A kümesi üzerinde tanımlı yazabilecek tüm fonksiyonlardan seçilen bir tanesinin görüntü kümesinin tek sayılardan oluşma olasılığını bulunuz diyor bize. Şimdi bu bizim A kümemiz. Bir de tek sayılar kümemiz var. Tek sayılar kümemizi yazalım. bir, üç ve beş. Şimdi istenen tek sayılar, istenen e, durum sayısı şöyle yapıyoruz. İstenen durum sayısı. Buradan buraya yazılan, A'dan T'ye yazılan fonksiyon sayısı, bunun eleman sayısı üç, bunun eleman sayısı beş olduğu için üç üzeri beş olur. Bölü tüm durum sayısı, yani A'dan A'ya yazılan fonksiyon sayısı beş elemandan beş eleman olduğu için beş üzeri beş yapacaksınız. Bunda üstler aynı olduğu için üç bölü beş üzeri beş olarak yazabilirsiniz. Cevabımızı bu şekilde buluyoruz. Geldik sekizinci ve son soruya. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı F ve G fonksiyonlarımız var. F bileşke G'miz arkadaşlar iki g kare x eksi üç g x eksi yedi fonksiyonu olduğuna göre buna göre f eksi on değeri kaçtır? Şimdi f fonksiyonuna e, g fonksiyonu yazılmış mı bileşke alınırken? Yazılmış. Peki bu nereye yazılıyor? X yerine yazılıyor mu?
X yerine yazıldığına göre demek ki şurada g kare alınıyorsa burası x kare olmalı. Burada da arkadaşlar g fonksiyonu yazılmış. Demek ki burası x olmalı. O zaman f fonksiyonumuzu bulduk. Fx fonksiyonumuz iki x kare eksi üç x eksi yedi. Şimdi x yerine eksi on yazalım. iki çarpı eksi onun karesi. Eksi üç çarpı eksi on eksi yedi yapıyoruz. Yani iki çarpı yüz artı otuz eksi yedi. Yani iki yüz artı otuz. iki yüz otuz yedi çıkarsak cevabımız iki yüz yirmi üç olacaktır. Arkadaşlar çözümleri sizler için bitirdik. Umarım sizler için faydalı içerikler hazırlamıştır. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Sizler için yazılı döneminde yazılı videolarda çekeceğiz. Hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.